Bir Başkadır. Yayınlandığı günden itibaren neredeyse bütün Türkiye Netflix'in halen on altı ülkede top on listelerine girmiş olan yeni Türk dizisi Bir Başkadır'ı konuşuyor. Birileri Netflix'in yapmış olduğu en iyi dizi diye göklere çıkarırken kimileri de yerden yere vuruyor. Bir televizyon kanalında başörtülülerin hep temizlikçi ya da hizmetçi olarak gösterilmeleri uzun uzun tartışılmış. Diziyi muhafazakarları yüceltip seküler kesimi aşağıladığı için eleştiri yapanı da var. İslam karşıtı Netflix'i başörtüsünü cinsel obje olarak göstermekle suçlayanı da. Öncelikle belirtmekte fayda var. Netflix sadece dağıtımcı bir firma. Yapımcı Crack Film adına Ali Farkonda ve Nisan Ceren Göçen, kurgu Ali Ağa, senarist ve yönetmen Berkun Oya'ya ait.
Bir Başkadır. Beykoz'un köy koşullarını aratmayan bir kenar mahallesinden yola çıkan Öykü Karayel'in canlandırdığı tesettürlü Meryem karakterinin tarlalar, çamurlu yollar, patikalar, otobanlar aşarak uzun bir otobüs yolculuğuyla şehrin öteki yakasında temizliğe gittiği eve girmesiyle ve ortalığı temizleyip toparladığı, çantasında bir şey görüp düşerek bayıldığı uzun bir sekansla açılıyor. Meryem'in temizliğe gitti Sinan'ın evinde bayılmasıyla flashback yaparak bir yıl öncesine dönen Bir Başkadır o noktadan itibaren altı yedi saat süren tek bir film olarak gelişiyor ve sekizinci bölümün sonunda başlangıç anına dönerek finale ulaşıyor.
Berkun Oya'nın yazıp yönettiği sekiz bölümlük Bir Başkadır adlı Netflix dizisi, farklı sosyoekonomik geçmişlerden gelen, İstanbul'da yaşayan ve şaşırtıcı tesadüflerle yolları kesişen bir grup insanın iç içe geçmiş öyküleri üzerine kurulu. Bu karakterler ya yeni bir yola yürümek ya da karmaşık bir geçmişle hesaplaşmak zorunda kalacaklar. Karakterlerin ve karşılaştıkları durumların, yaşadıkları sorunların belki de hiçbiri yabancı değil. Her saniyesinde orijinal ve hakiki olmayı başaran bir yapım. Bu yönüyle ağır temposuna rağmen oldukça sürükleyici bir anlatıma sahip. Ayrıca beni en çok etkileyen husus, farklı kesimlerin hayat tecrübeleri ve beklentilerinin birbirine ne kadar yakın olduğunun yalın bir biçimde anlatılması oldu. sekiz bölüm boyunca olup bitenleri öyle birkaç cümlede özetlemek biraz zor.
Türkiye'nin geçmiş travmalarını, seksenlerin doksanların nasıl yaşandığına dair hepimizin hafızasında bir model var ya da hepimiz bir şekilde hatırlıyoruz. Bu dizi aslında gerçeği temsil etmekten ziyade bir hatırlama biçimi olarak önümüze geldi. Ve hepimiz kendimizde bir şeyler bulduk.
Bazı karakterlere kızdık. O öyle olmaz dedik. Bazı karakterler ile kendimizi özdeşleştirdik. Bazılarıyla yakınlık kurduk vesaire. Bütün o farklı sanılan hayatların ne kadar iç içe ve birbirine değerek yaşadığını gördük.
Türbanlı Meryem'in etrafında dönen, kapalısından entelektüel elitine, depresifinden lezbiyenine, yogacısından engellisine, yalıda yaşayanından temizlikçisine, çağcıl çapkınından dindar hocasına, Türkünden Kürdüne, ülkenin her kesimini bir arada anlatmaya çalışan bir dizi. Ayrı kıyafetler, ayrı semtler, ayrı kültürler içinde yaşayan aslında aynı insanları gördüğümüzü onların iç dünyalarını çırılçıplak soyarak gösteriyor. Zaten Netflix'in yurt dışı kanallarındaki adı, sözlük anlamı bir kültürün, topluluğun ya da toplumun kendine özgü niteliği, ruhu ya da dini olan etos.
Dizinin İngilizce ismi Ethos. Bize bu anlamda fikir verebilir. Antropoloji alanında bu terim bir toplumun, insanın ya da dönemin karakteristiklerini özüne anlatmak için kullanılıyor. En eğitimli, hatta eğitimi insanları anlamak üzerine olan karakterin bile ilk sahneden ön yargılarını gördüğümüzde onu çok da güvenilir bulamıyoruz zaten. Bir de herkesin kendini nasıl yansıttığını, sonra özlerini, dertlerini, mahremlerini görmemiz de bunu destekliyor. Kimsenin dışarıya takındığı imajı destekleyebilecek bir halde olmadığını görüyoruz. Yani bir şekilde bu karakterlere bakarken etostan onları sıyırdığımızda elimizde ne kalıyor onu bulmaya çalışıyoruz. Ama cevap çok basit. Herhangi bir insan.
Bir Başkadır, herkesin insani sorunlarını ve kaygılarını göz önüne almamızı söylüyor. Dizinin ilk anından itibaren neredeyse hiç kimsenin karşısındakini tam olarak dinleyemediğini, ön yargılarından sıyrılamadığını görüyoruz. Herkes ötekinden şikayetçi, kimse değişime pek açık değil ve herkes diğerini suçlamaya meyilli. Dizinin başlangıcı seyirciyi olayların ortasında karşılayan bir giriş. Ne olduğunu bize anlatmıyor, bizi dan diye her şeyin ortasına bırakıveriyor. Bu da bizim bu diziye sonunu bildiğimiz ama olayların nasıl oraya geldiğini anlamaya çalıştığımız bir yerden bakmamızı sağlıyor. Bir nevi herkesi şüpheli olarak görüyoruz. Çoğunlukla unutsak da her zaman aklımızın bir köşesinde Meryem'in bayıldığı var ve aslında her şeye onu bayıltan ihtimaller ve kişiler gözüyle bakıyoruz. Dizinin bizi her karaktere şüpheyle yaklaştırması net bir kötü veya iyi karakter belirlememesine de yardımcı oluyor. Böylece herkese aynı gözlükten ve mesafeden bakmış oluyoruz.
Yasin ve travmatik bir olay sebebiyle depresyona girmiş eşi Ruhiye. Her şeylerini danıştıkları Ali Sadi Hoca ve başka bir hayat hayalindeki kızı Hayrunisa. Evine temizliğe gittiği Sinan ve onun hayatındaki kadınlar. Tüm bu karakterlerin Meryem'le dolaylı da olsa bir ilişkisi var. Belki de bu yüzden uzun uzun geçtiği yolları izlediğimiz tek kişi Meryem. Çünkü onları bağlayan kişi rolünü üstleniyor.
Dizide karşımıza çıkan herkesin kaygılı olduğunu, ilk bakışta göze çarpmayacak bir derdi olduğunu görüyoruz yavaş yavaş. Peri yalnızlıktan, Sinan hayatın anlamsızlığından, Yasin karısına yardım edememekten, Hayrünnisa lezbiyen olduğunu fark edip bu durumla ne yapacağını bilemediğinden dertli. Bir de Ali Sadi Hoca eşini kaybediyor ve hayatları alt üst oluyor. Küçük detaylarla bu kişilerin sandıkları kadar uzak ve bağlantısız olmadıklarını görüyoruz. Hepsinin ailevi problemleri var. Hepsi kendi varoluşsal kaygılarının içinde hapsolmuş bir halde. Herkesin birbirine çekinerek yaklaştığını, her karakterin gözünde korku olduğunu görüyoruz. Özellikle de başkasıyla konuşurken utanarak totele iş yaptığını söyleyen oyuncunun aslında totalden, yani çoğunluktan pek de farkı olmadığını anlatıyor bize bu dizi. Bir de bize insanları göze çarpan etiketlerle değerlendirmememizi tembihliyor.
Son olarak dizide birkaç kez söylenen bir laf var. Kaynayan suyu dökmemek gerekiyor kahvenin üstüne, kahveyi yakmamak için. Bu laf bana bir sakinlik, dinginlik vaat ediyor. Belki de kaynayan duygularla, ani reflekslerimizle hareket etmek yerine bir dakika durup soğumayı beklemek gerekiyordur. Belki de ilk görüşte insanlara tüm ön yargılarımızı boca etmemek anlamına geliyordur. Şöyle bir soluklanmaktan, nefes almaktan, bir dakika beklemekten bir zarar gelmez sanki. Karşımızda tüm bunları düşünen ve gerçek anlamıyla içselleştirmiş bir hikaye anlatıcısı var. Hiçbir detay bir izlenme kaygısı ya da duygu sömürüsü için değil. Bunlar çeşitlilik yaratması için serpiştirilmiş karakterler de değil. Hepsi gerçek, tesadüfen kesişen hayatlar sadece.